Bakın bir Türkiye'nin bütçesi nasıl olduğunu en çok izlenen gündüz kuşağı programlarına bakın. Ahlaksızlık var, dolandırıcılık var, katiller var, hırsız var, çocuk tecavüzü var, aldatma var, ihanet var, fuhuş var. Kadına şiddet var, bahisçiler var. Ahlaki çöküntüyü ve yoksulluğu bu programlarda görebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu programlarda sizin bakanların görevini başkaları almış durumda. Adalet Bakanı kim? Müge Anlı, katilleri buluyor. İçişleri Bakanı kim? Esra Erol, kaybolanları buluyor. Aile Bakanı kim? Çocuk tacizlerini buluyor, Didem Arslan. Yani sizin yapamadığınız görevler onlar yapıyor. Değerli arkadaşlar, bu programlarda ahlaki çöküntüyü açıkça gözlerine sererken yoksulluğu da bu programlarda görmeniz mümkün. Bakın bir örnek vereceğim. Kulağımla duydum, inanamadım. Adam diyor ki kaynanama tüp fırlatacaktım, tüp pahalı diye vazgeçtim diyor. Bir adam çıkmış, yine kulaklarımla duydum, ağzım açık kaldı. Burası neresi dedim. Bir adam çıkmış televizyona, Müge Anlı soruyor, cevap veriyor. Diyor ki, çok özür diliyorum hepinizden. Benim karım diyor beni satıyor diyor. Ne kaça satıyor diyor? Turşuya, salçaya, bibere satıyor. Bakın bu ülkenin gelmiş olduğu rezilliği ve ekonomik durumu görün. Bir kadın kocası yeni elbise almadığı için, yeni elbise almadığı için komşusunun kocasına kaçıyor değerli arkadaşlar. Gülünecek halimiz, ağlanacak halimiz. Toplumsal yozlaşmanın ahlaki boyutlarına bakın değerli arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, bakın bu memlekette enflasyon düzelir, iyi bir ekonomi yönetimi gelirse, işsizlik azalır, namuslu insanlar gelirse, ama bu memlekette ahlak yok olmuş durumda. En büyük problemimiz tekrar ahlakı egemen kılmak, tekrar utanma duygusunu, arı, namusu bu memlekete kazandırmak. Çalan çaldığından utanmıyor, yapan yaptığından utanmıyor. Maalesef sokakta gezmeye devam ediyor.